biruhin minhu ve yudkhuluhum cennatin tecri min tahtiha el-enhar halidine fiha radiyallahu anhum ve radu anh ulaike hizbullah ela inne hizballahi humul muflihun. Mücadele Suresi 22. ayette Rabbimiz buyuruyor ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kavmi babaları, evlatları, kardeşleri ve akrabaları dahi olsa Allah'a ve Resulüne düşmanlık edene sevgi besler bir vaziyette bulamazsın. Yani iman edenler ne yapmazlar? Allah ve Resulüne düşmanlık edene sevgi beslemezler. İster o evlatları olsun bu, ister babaları olsun, ister akrabaları olsun, ister kardeşleri olsun. Demek ki Allah ve Resulüne düşmanlık eden bizim de neyimizdir? Düşmanımızdır. Bizim onlarla bir hukukumuz söz konusu değildir. Ayet devam ediyor mealen. İşte onlar Allah'ın kalplerine imanı yazdığı ve kendinden bir ruh ile destek verdiği kimselerdir. Yani Allah'ın desteklediği ve kalplerinde iman olan kimselerdir. Demek ki Allah ve Resulüne düşmanlık edeni sevmemenin sebebi neymiş? İmanmış. İman varsa kalpte bu vardır. Yoksa adamın kalıbı hoşuma gidiyor ya ben öyle bir şey yok. Allah ve Resulüne düşmanlık etmişse, çünkü biliyorsunuz Allah'ın sevdiğini sevmek, Allah'ın sevmediğini sevmemek de imandandır. Ayet haber veriyor bunu. Allah o kimseleri altlarından ırmaklar akan, içlerinde ebedi kalacakları cennetlere koyacaktır. Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Onlar Allah'tan, Allah da onlardan. Ey Allah onlardan razıdır, bunu anladık. Peki onlar Allah'tan nasıl? Allah öyle bir kıymet veriyor ki mümin kuluna. Diyor ki onlar da Allah'tan razıdır. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allahu Ekber. Subhanallah. İşte o kimseler Allah'ın taraftarlarıdır. Allah'ın taraftarları işte onlar felah ehlidirler. Ulaike humul muflihun. İflah olanlar, kurtulanlar. Bil ki ey Müslüman, Allah seni ona itaate yöneltsin. İbrahim Aleyhisselam'ın dini olan haniflik, yani batıldan hakka yönelen kimselerden kılsın. Sadece Allah'a tek olarak ona ibadet etmek, ihlaslı olmak demektir. Allah bütün insanlığa bunu emretmiştir. Bu şekilde ibadet etmelerini istemiştir. Çünkü insanları bunun için yaratmıştır. Tıpkı Zariyat suresi 56. Ayette buyurduğu gibi وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları da, cinleri de insanları da ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bana ibadet etsinler sözünden maksat Allah'ı birlemektir. Bu Allah'ın insanlığa en büyük emri olan tevhiddir. Yani la ilahe illallah'tır. Tevhid Allah'ı bütün ibadet çeşitlerinde birlemek.